Mesele çakal olmakta, olmakta değil yiyen. Asıl mesele, mesele çakallarla dans, mesele. dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Z Adana, Adana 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 merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalık açıyor son ses. Bugün valla hadi bu, bu civarımız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalık kaçın son ses Bu kıvalla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanı hadi çöz bize bomba Tekine torba çeveririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kaş kardeş üç beş bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta ada çocuğu bu ayıktın güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o girelim Manitaya ayarla ben 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman ver oğlum müziği Tetik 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 diyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok disler sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevaram üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih ederim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerimse üstte ben çok severim Kuş yemsiz şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birim E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede <laughs> Mesele, mesele çakal olmakta değil 2015, yer. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.